Rüzgar iyi misin?
O iyi biri değil Sinan. Sana yine zarar verecek o.
Tamam. Hadi kalk içeri girelim. İyi görünmüyorsun zaten.
Bırak beni, iyiyim ben. İyiyim ben, bırak.
Tamam. İyisin. Hadi içeri girelim gel. Hadi.
Kayboldum ben Sinan. Sinan ne olur bırakma beni. Ne olursun bırakma. İnanma ona, tamam mı? İnanma ona, lütfen bırakma beni. Sinan.
Tamam.
Sorsan sert babayım. Kız bildiğini okur. Oğlumuz evladımız dediğimiz adam lafımızı dinlemez. Gider kız kaçırır.
Oho Rıza, eskiden de senin o sert babalığın. Kızın bir tane tatlı laf söylüyor, hemen yumuşayıveriyorsun.
Yok ben daha ölmedim. Önce o Rüzgar'ı karakola çektireceğim, ardından da o Zübeyir denen...
Yeter! Yeter ya. Özellikle de sana yeter anne. Yangına körükle gitme. Tamam anlıyorum. Beni korumak istiyorsunuz. Her zaman da gücünüzü arkamda hissediyorum zaten. Ama lütfen biraz da benim kararlarıma saygılı olun. Yalnız kalmak istiyorum ben.
Yapar mıyım hiç? Olur mu öyle şey? Ben öyle beni kızdırdığı için söyledim.
Rüzgar. Sakin ol.
Çok üstüme geldi.
Ben bir su getireyim ya. Tamam.
Delirtti, günlerdir beni delirtiyor.
Tamam. Bak. Geçti. Geçti. Yorma kendini istersen ha. İyi görünmüyorsun zaten.
İyiyim ben. Ben iyiyim. Bak Sinan sen sakın inanma ona, tamam mı? Ben iyiyim, gayet iyiyim ben.
Tamam. Sadece sakin ol.
Hala seni nasıl arıyor ya? Nasıl arıyor hala seni?
Tamam. Rüzgar bak, sakin ol. Sadece...
Sakın açmayacaksın. Açmayacaksın, konuşma onunla.
Rüzgar. Bak sakin ol.
Zehirliyor o bizi ya, zehirliyor. Ya bitirdi bizi ya. Bitirdi bizi, görmüyor musun? Bitirdi bizi, bitirdi.
Rüzgar. Bak kendine gel. İyi değilsin. Hemen hastaneye gitmemiz lazım.
İyiyim ben. İyiyim. Ben kendimdeyim. Görüyor musun?
Rüzgar yapma dur. Rüzgar!
Kendimdeyim ben. İyiyim ben. İyiyim.
Rüzgar kendine gel!
İyiyim. İyiyim ben.
Rüzgar bak sakin ol.
İyiyim.
Rüzgar sakin ol.
İyiyim diyorum, iyiyim diyorum, iyiyim. Bırak iyiyim ben.
Rüzgar sakin ol tamam. Tamam geçti.
Bırak beni lan. Bırak. Bırak.
Efendim Pelin.
Bülent, ben Sinan'a ulaşamıyorum ya. Yardımına ihtiyacım var. Rüzgar'ın peşinden gitti. Ne durumdasınız? Söylesene bana.
Tamam Pelin, biz beraberiz, Filya'dayız. Sıkıntı yok, bulduk Rüzgar'ı.
Bülent, o sesler ne? İyi mi Sinan?
İyi ama Rüzgar değil, kapatmam lazım Pelin. Hadi öpüyorum. Bülent! Bülent hemen ambulans ara.
Yani mevzu sandığınızdan daha derin anlayacağınız.
Kıyamam peluşum ya.
Ay ben en başından beri anlamıştım. Evet. Yani Ceyda'nın masum olduğu maviş gözlerinden belliydi. Ben hep en başından beri onu dedim.
Hadi be git oradan. O da ayrı bir manyaktı. Aa.
Ay yok. Manyak olan Rüzgar. Gizli manyak o. Hiç gözüm tutmamıştı. Benim onu hemen anneme anlatmam lazım.
Bu saatte.
E tabii sıcağını sıcağını anlatmam lazım. Yoksa değeri kalmaz ki.
Ya Başakçım, bak Meral haklı. Gıybetin en altın kuralı budur. Ya rahat bırakalım kızı. Hatta hemen bir tane telefon bulalım. Annesini arasın ya. Çünkü bu gıybet gerçekten çok güzel bir gıybet yani. Hem belki böylelikle annesini affeder.
Hı. Annem beni evlatlıktan reddetmişti değil mi?
Evet ama bence affeder.
Ama yani şimdi şöyle, bu gıybet gerçekten çok güzel olduğu için böyle karşılıklı oturup şöyle Pelinli Melihalı, Rüzgarlı Ceydalı falan bir konuşsanız bence kesin affeder. Kesin.
Yok yok abla ya. Evrenin sırrını versen ben şu anda beni affetmez. Benim planım şu abla. Senin öncülüğünde evlenip durumu zamana yaymak.
Oha. Neler olmuş burada ya?
Sorma abla sorma. Ben sana her şeyi anlatacağım.
Anlat. Anlat ama bana abla deme. Çünkü ben geçenlerde bir densiz tarafından böyle 37 ile sınandığım için kalbini kırarım Meral. Evet.
Allah'ım aldı kızı götürüyor, kızı da aldı götürüyor. Aklamayacağım galiba, aklamayacağım, delirecek beni. Hayır. Hayır, iyiyim ben.
İyiyim ben. Sinan. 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 Sinan lütfen bırakma beni. Bunlara bırakma Sinan beni lütfen. Sinan. Sinan lütfen. Lütfen Sinan lütfen. Lütfen lütfen bırakma beni onlara Sinan lütfen Sinan. Lütfen. Sinan. Sinan lütfen Sinan.
İyi misin?
Sinan bak bak.
Sana bir şey yapmadı değil mi?
Sinan dur Sinan ne olur. Bak iyiyim ben, tamam mı lütfen.
Sinan. Doğrusu bu. O çok hasta, ne yaptığını bilmiyor.
O yapmadı. Sırf sen üzerine gittin diye öyle söyledi.
Bak. Onu bu şekilde görmek sana çok zor geliyor biliyorum ama...
O yapmadı. Seni kaçıran Rüzgar değil. Niye anlamıyorsun? Hasta olsun ya da olmasın. O böyle bir şey yapmaz.
Sinan o sana aşık. Bunu görebilmen için başka ne yapması lazım?
Yine mi aynı yere geldik? Yine mi aynı yere geldik?
Kendine bile itiraf edemiyorsun ama belki sen de aşıksın. Bu körlük başka türlü açıklanamaz çünkü.
Şimdi hastaneye gidiyorum. İnan bana. İnan bana, en kısa zamanda onun suçsuz olduğunu sana kanıtlayacağım.
İçim geçmiş be. Var mı bir haber?
Uyuyor hala. Oğlum sen de git artık, burada perişan oldun.
Ya iyiyim ben abicim, Allah Allah. Sen takılma bana.
Hastamız bir süre daha uyuyacak. Daha sonra psikiyatri servisine nakledeceğiz.
Durumu iyi değil mi?
Olacak. Belli ki bu ilk değil. Bu tür hastalar ilaçlarını sürekli kullanacaklar. Başka şansı yok. Sizin de burada beklemenize lüzum yok. Şimdilik geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sağ ol.
En azından iyi olduğunu öğrendik abi.
Hadi gidelim biz de. Sinan. Tamam.
Vallahi bak Peluş'um. Al kusura bakma söyleyeceğim yani. Seni de bir boş bırakmaya gelmiyor. Hemen bir maceraya atıveriyorsun kendini ha.
Ya kız her şeyi itiraf etmiş. Sinan hala onu savunuyor. İnanabiliyor musunuz?
Yok. Yani ben inanamıyorum. İnanması bayağı güç.
Neye? Bana mı, olaya mı?
İkisine de.
Kız İsviçre. Niye hala ara bulmaya çalışıyorsun ya? Ya söylesene duruma diye. Sonuçta hangimiz Rüzgar'ın bu kadar manyaklaşacağını tahmin edebilirdik ki ha?
Ya tamam canım orası öyle de. Yani Sinan'ın da onu böyle at gözlüğü takmış gibi savunması çok acayip yani ben anlayamıyorum.
Daha dün birlikte yaşayalımlar, sensiz olmazlar, yanımdan ayrılmanı istemiyorumlar havada uçuşuyordu. Bak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.